Herkese merhabalar arkadaşlar. Dogs Telegram resmi kanalı açıklama yaptı. Bugün claim yapabileceğiz. Telegram cüzdanınıza ve C E X'lere talep edebileceksiniz. Tüm talimatları uygulama içinde bulacaksınız demiş. Ben size bunların hepsini tek tek göstereceğim. Dikkat etmenizi istediğim nokta, seçtiğiniz borsada bir hesaba ve tamamlanmış K Y C'ye ihtiyacınız olacak. Bu borsalarda mutlaka K Y C'niz tamamlanmış olsun. Ve unutmamanız gereken nokta da şu: tokenlar hemen hesabınıza geçmeyecek. Bakın burada da belirtilmiş. Üstüne basa basa söylüyorum. Ancak yirmi Ağustos'a kadar seçtiğiniz hesaba yatırılacak. Eğer henüz bir hesabınız yoksa O K X borsasına ve Bybit borsasına üye olmanız gerekiyor. İkisinin de açıklama ve yorumlar kısmına linkini bırakıyorum. Sonrasında K Y C'yi doğrulayın. Uygulamada yoğun bir yük bekliyoruz. Talep et butonu herkese aynı anda görünmeyebilir. Bu size çıkmıyorsa da içiniz rahat olsun. Uygulamaya erişimde sorun yaşıyorsanız lütfen daha sonra tekrar deneyin demiş. Tokenlarınızı saklama amaçlı olmayan bir cüzdana çekmeye karar verirseniz bu seçenek yirmi Ağustos'ta kullanılabilir olacak. Şimdilik emanet olmayan cüzdanınızı bağlamayı unutmayın. Eğer bir ton cüzdanınız yoksa Tonkeeper'dan alabilirsiniz demiş. Şimdi hemen botu başlatalım. Heyecan dorukta. Bakın burada Deposit to Exchange yazıyor. Buna tıklıyoruz. Burada Exchange kısmına tıkladığımızda borsaya, Wallet in Telegram kısmına tıkladığımızda ise bir Telegram cüzdanına çekim yapılıyor. Exchange'e bastık ve Continue deyip devam ediyoruz. O K X'e ya da Bybit'e mi çekeceksiniz? Ben Bybit'i seçiyorum ve Send diyorum, devam ediyorum. Burada Bybit hesabınızın olup olmadığını soruyor ve K Y C doğrulayıp doğrulamadığınızı soruyor. Yes diyelim, aşağıdan devam edelim. Şimdi buraya Bybit U I D'nizi, Dogs'un deposit adresini ve burada memo adresinizi yazmanız lazım. Şimdi hemen Bybit borsasına geçiş yapalım arkadaşlar. Size bunu göstereyim. Arkadaşlar şu an Bybit borsasına giriş yaptım. Bybit'i kullanacağım ve burada anlatacaklarımı dikkatlice izlemenizi istiyorum. Aksi halde yanlış bir işlem yaparsanız tüm emekleriniz çöpe gider. Bybit borsasında hesabınız yoksa oluşturmanız için açıklama ve yorumlar kısmına link bırakıyorum. O K X veya Bybit kullanılabiliyor. O K X'te de varsa bu anlatacaklarımı aynı işlemleri orada da yapabilirsiniz. Fakat doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bundan lütfen emin olun. Şimdi hemen başlıyorum. Bakın. Arayüzü görüyorsunuz. Borsa Web üç. Eğer kimlik doğrulama ve diğer işlemleri bilmiyorsanız kanalımıza girin. Oynatma listesine gelin arkadaşlar. Orada Bybit eğitim serisi var. Sıfırdan her şeyi anlatıyorum. Bakın en sağda altta bulunan varlıklar kısmına tıklıyorum. Bakın burada varlıklarım var. Şu an gizli. Biraz aşağıya indiğimde hesap, varlık var. Burada fonlama diyor. Fonlama kısmına tıklayacağız. Burası çok çok önemli. Burada bulunan arama butonuna Dogs yazmamız gerekiyor bakın. Dogs yazdık.
Dogs kısmını görüyorsunuz. Şu an yeni listelenecek olan bir coin olduğu için burada karşımıza geliyor ve buna bir kere tıklıyoruz. Bakın burada cüzdan bakiyesi sıfır. Şu an yapacağımız işlem hemen geçmeyecek. yirmi Ağustos'ta listelendiği için o zaman geçecek. Aklınızda soru işareti kalmasın. Bakın en sağda altta bulunan yatırma kısmına tıklıyoruz. Ve burada ton var zaten, zincir türü. Tonu seçiyoruz. Şu an bakın duyuru yapıldı. Sorunsuz bir yatırma işlemi deneyimlemek için aşağıdakilerin her ikisini de kullandığınızdan emin olun. Dogs yatırma adresi, yatırma işlemi yaparken Dogs yatırma memo etiketi. Bu etiket oldukça önemli. Bu adres de aynı şekilde çok çok önemli. Bunlara lütfen dikkat edin. Tamam diyorum. Bakın cüzdan adresi diyor. Cüzdan adresini kopyalıyorum ve Telegram'a geri geliyorum arkadaşlar. Burada bakın Dogs Deposit adres diyordu. Buraya bunu yapıştırıyorum. Memo kısmına geliyorum. Tekrar Bybit borsasına geri dönüyorum. Memo kısmındaki tag'ı buradan direkt kopyalıyorum. Hiç dokunmayacaksınız. Bakın çok önemli burası. Buraya gelip yapıştırıyorum ve bizden Bybit U I D'mizi istiyor. Yani bizim Bybit kullanıcı numaramız. Bybit borsasına geliyorum. Buradan hemen ilerleyelim. Bakın sol üstten insan profiline tıklıyorum. Bakın burada doğrulanmış I D yazması lazım. Bu çok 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 önemli. Yoksa geçmez hesabınıza. Üstüne basa basa söylüyorum ki bunları iyice bilin. U I D'yi kopyalıyorum. Tekrar geri geliyorum arkadaşlar Telegram'a ve yapıştır diyorum. Send diyorum. Bakın kontrol et diyor. Bunun ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Sizler de K Y C'nizi doğruladığınızdan emin olun diyor. I confirm diyerek altta işlemimizi tamamlıyoruz. Burada bize diyor ki listelendiğinde yirmi Ağustos'ta hesabınızda olacak. Uf diyerek bu işlemi tamamlıyoruz. seksen sekiz bin sekiz yüz altmış dokuz adet Dogs coin'imi Bybit borsasına aktardım ve listelendikten sonra da hesabımda olacak. Bunları alıp satabileceğim. Umarım faydalı olmuştur. Sizlere ilk içeriği anlatan da benim. YouTube camiasında bu tür bilgileri sizlere oldukça kolay bir şekilde anlatıp sunuyorum. Emeğimizin karşılığı olarak kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Telegram'da da bunları duyuracağım. Aynı zamanda Telegram cüzdanınıza da çekebilirsiniz ama ben bunu tercih ettim. Direkt borsaya gelecek, fee ücreti vesaire de yok. Bu konuda da kafamız rahat oldu. Sizlere dün fee ücreti olacak diye bir video atmıştım. Onu da yaptıysanız nasıl geri çekebilirsiniz? Onun da videosunu atarım. İçiniz rahat olsun. Hoşça kalın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Umarım iyi bir fiyattan listelenir ve güzel kazanırız.